Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri de Kırşehir Mehmet Akif Ersoy Anadolu Lisesi'nde görev yapmaktayım. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutladığımız bu günlerde farklı kurumlarda, farklı makamlarda, farklı ünvanlarla görev yapan öğrencilerimle böyle anlamlı bir projede yıllar sonra yeniden bir arada olmak gurur ve heyecan verici. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesillerin yetişmesinde bir nebze benim de katkım olduğu için çok mutluyum.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Ben Mehmet Akif Ersoy Lisesi doksan sekiz yılı mezunu Enderhan Öz. Hepimiz yüz yıldır Cumhuriyet çocuğuyuz ve bundan sonra da aldığımız emaneti siz emanetçilere devredeceğiz.
bin dokuz yüz doksan sekiz Kırşehir Mehmet Akif Ersoy Lisesi mezunuyum. Bizler için Cumhuriyet emanet demek.
Daha nice senelere Cumhuriyet ile birlikte erişmeyi Tanrı'dan diliyorum.
Cumhuriyetimiz artık yüz yaşında. E, Cumhuriyeti yaşatmak ve yüceltmek her Türk evladının e, sorumluluğu ve başlıca görevidir diye düşünüyorum.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Yüzüncü yılını kutladığımız Cumhuriyetimizin kazanımlarından bir tanesi olan ve bütün vatandaşlara eşit olarak sunulan eğitim hakkından faydalandım ve şu an ülkeme hizmet ediyorum.
Bir zamanlar sizin oturduğunuz sıralarda öğrenciydim ben de. Şu an İstanbul'da tarih öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı şerefine düzenlenmiş böylesi kıymetli bir projenin içinde olmaktan gurur duyuyorum.
E, sadece e, hastalarımıza şifa olmaya değil, e, gördüğünüz gibi genç meslektaşlarımıza da bildiklerimizi aktarmaya çalışıyoruz. E, hepiniz bizden bu bayrağı büyüdüğünüzde umarım devralacaksınız.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi vatanını en çok seven, vazifesini en iyi yapandır düsturuyla hareket etmekteyiz.
Buralara gelmemde emeği olan öğretmenlerime teşekkür ediyorum. Bu makamlarda şu an bizler varız, ileride sizler olacaksınız. Türkiye Cumhuriyeti geçmişten günümüze baki olarak devam edecektir. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılı kutlu olsun.
Egemenlik milletindir şarkılarıyla. Kurduğun cumhuriyet tam yüz yaşında.